Merhaba arkadaşlar. Bu akşamki sorumuzda güzel bir soru. Eski yine ÖSYM'de çıkmış olan sorulardan bir tanesi. NFT yayınlarının hazırlamış olduğu bir soru tipi. Bu tip sorularda mutlaka şunu düşünün arkadaşlar. Burada bir çanta ipi var. Çanta ipi burada da aynı, burada da aynı uzunluğa sahip. Bu bir. İkincisi, bu noktanın yere olan mesafesi bu noktanın yere olan mesafesiyle aynı. Bu tip sorularda buna dikkat ettiğiniz sürece hata yapmayacaksınız. Şimdi öncelikle şuna bakalım. Bu 32 birimdi. O zaman buradaki parçamız 16 birim buraya, 16 birim buraya gelecek. Aynı şekilde burası 16, burası 16 birim olarak geldi. Ben buradaki parçaya x desem buradaki parçaya x derim. O zaman ipin uzunluğu toplamda 2x artı 32 kadar. Dikkat edin, buradan indirilen dik doğru iki eşit parçaya böldüğüne göre ikizkenardır. Yani ip burada birbirine eşittir. Toplam uzunluk 2x artı 32 ise yarısı x artı 16 zaten burada var. O zaman burada da x artı 16'mız olacak arkadaşlar. Şimdi bana lazım olan yer şuradaki parça. Dikkat ederseniz arkadaşlar buradaki 49 birim, buradaki 61 birim. O zaman bu aradaki fark aslında nedir? X ile yani x'in üzerine bu aradaki fark kadar gelecek. Ya da sıkıntı yaşayabiliriz. O zaman şöyle düşünelim. Buraya A demiş olsam, buraya da Y demiş olsam. Bakın bunun yerden yüksekliği Y artı A artı 49 kadar. Y artı A artı 49 kadar. Eşittir. Diğerinin X artı A artı 61 kadar. A'lar birbirini götürdü. Y dediğimiz yer arkadaşlar X artı 12 kadar oldu. Y dediğimiz yer X artı 12. O zaman bizim elimizde şöyle bir dik üçgen var. Bakınız. Şöyle bir dik üçgen oluştu. Bu dik üçgenden ne yaparsınız? Pisagor bağıntısı uygulayabilirsiniz. 16, Y yerine X artı 12 diyeceğim. Buradaki X artı 16 dedim. Şimdi burada Pisagor bağıntısını uygulayabilirsiniz. Tabii ki uzun çıkacaktır. Yani gidip 16'nın karesini x artı 12'nin karesini artı eşittir x artı 16'nın karesini almanız gerekecek. Uzun çıkacak mı? Kesinlikle uzun çıkacak. Nasıl kısaltabiliriz? Bildiğimiz özel üçgenlere bakarız. 16 ile başlayan 12, 16, 20 üçgeni var. Buranın 12 olması lazım ki burası 16 olabilsin. Demek ki burası 16'dan daha büyük bir değer arkadaşlar. Başka ne vardı? 8, 15, 17 özel üçgenimiz vardı hatırlarsanız. 8, 15, 17. Bunun iki katını alsam 16, iki katını alsam 30, 34. Acaba bu sağlanıyor mu diye bakmamız lazım. 8'in iki katı 16 ise buranın 30 olması gerekiyor. Burası da 34 olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi 12 ile 16 arasındaki fark, bakın x artı 12, x artı 16. Aradaki farkın da 4 olduğunu gördüğümüze göre bunlar arasındaki fark da 4. Biraz tabii ki bunlara aşina olmak lazım ki Daha rahat yorum yapabilelim. Burada o zaman ben x yerine 30 olabilmesi için 18 versem, buraya da 18 versem o zaman arkadaşlar 16, 30, 34 üçgeni yani 8, 15, 17'nin iki katı olacak. X dediğimiz yer ne oldu? 18 oldu. 18, 16, 34 yarısı. Diğer yarısı da 34 olacağına göre bu ipin uzunluğu toplamda 68 birim olarak bulunacak. Burada cevabımız A şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Yine tabi bu ÖSYM'nin sormuş olduğu soruya benzer bir soru. Bu tip sorularla tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Siz takipte kalın. Beraber bir şekilde bu geometriyi halledelim. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.